Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Excel'de maksimum değeri bulmayı göstereceğim. Elimizde böyle bir milletvekili seçim sonuçları var. Sol tarafta ilçeler var. Satırlarda hangi partiden ne kadar oy aldıkları var. Şuradaki satırdan bu ilçede en fazla oy alan partiyi bulmak istiyorum. Bunun için buradaki satırdaki maksimum yani en yüksek değeri öğrenmek istiyorum öncelikle. Şuraya en yüksek adında bir sütun oluşturuyorum. Şöyle ortalayalım. Kalın olsun. Eşittir diyorum. Mak diyorum. Buradaki satırı baştan sona seçiyorum. Parantezi kapatıyorum. Enter'a basıyorum. Buradaki satırın en yüksek değeri üç bin on sekiz, bakın şurada. Bunu görüyoruz. Buradaki sütunu arkadaşlar şöyle yapalım. Ortala diyoruz ve kalın yapalım. Aynı zamanda sayı biçimini de tüm sayı biçimlerinden şöyle binlik ayıracı kullansın, daha belirgin olsun. Buradaki formülü tutup aşağıya doğru sürüklediğimizde bütün satırlardaki en yüksek değeri, en yüksek nüfus sayısını bu şekilde öğrenebiliyoruz. Bu yatay olarak satırdaki maksimum değeri bulmak. Aynı şekilde dikey olarak da bulunabilir. Biz bu örneğimizde ilçelerin almış oldukları oy sayıları arasından en yüksek oyun bulunduğu hücreyi bulmayı gösterdik arkadaşlar. Yani maksimum değeri bulmayı gösterdik.